ÜÇÜNCÜ söz Bismillahirrahmanirrahim Ya eyühen nas İbadet, ne büyük bir ticaret ve saadet fısk ve sefahet ne büyük bir hasaret ve helaket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeye bak dinle Bir vakit iki asker Uzak bir şehire gitmek için emir alıyorlar. Beraber giderler. Ta yol ikileşir. Bir adam orada bulunur, onlara der: Şu sağdaki yol hiç zararı olmamakla beraber, onda giden yolculardan ondan dokuzu büyük kâr ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber on yolcusundan dokuzu zarar görür. Hem ikisi kısa ve uzunlukta birdirler. Yalnız bir fark var ki intizamsız, hükümetsiz olan sol yolun yolcusu çantasız, silahsız gider. Zahiri bir hafifet, yalancı bir rahatlık görür. İntizamı askeri altındaki sağ yolun yolcusu ise mugaddi hülasalardan dolu dört okkalık bir çanta ve her adüvü alt ve mağlup edecek iki kıyyelik bir mükemmel miri silahı taşımaya mecburdur. O iki asker, o muarrif adamın sözünü dinledikten sonra şu bahtiyar nefer sağa gider bir batman ağırlığı omuzuna ve beline yükler, fakat kalbi ve ruhu binler batman minnetlerden ve korkulardan kurtulur. Öteki bedbaht nefer ise, askerliği bırakır, nizama tabi olmak istemez, sola gider, cismi bir batman ağırlıktan kurtulur, fakat kalbi, Binler batman minnetler altında ve ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci hem her şeyden her hadiseden titrer bir surette gider ta mahalli maksuda yetişir. Orada asi ve kaçak cezasını görür. Askerlik nizamını seven çanta ve silahını muhafaza eden ve sağa giden nefer ise, kimseden minnet almayarak, kimseden hafetmeyerek rahatı kalp ve vicdan ile gider. Ta o matlub şehire yetişir, orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip, bir mükafat görür. İşte ey nefsi serkeş! Bil ki o iki yolcu biri muti kanunu ilahi birisi de asi ve hevaya insanlardır. O yol ise hayat yoludur ki alemi ervahtan gelip kabirden geçer ahirete gider. O çanta ve silah ise ibadet ve takvadır. İbadetin çendan zahiri bir ağırlığı var. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez. Çünkü abid namazında der: Eşhedü en la ilaha illallah. Yani Halik ve Rezzak ondan başka yoktur zarar ve menfaat onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz. Hem rahimdir, ihsanı merhameti çoktur diye itikat ettiğinden her şeyde bir hazini rahmet kapısını bulur. Dua ile çalar hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür. Rabbisine iltica eder. Tevekkül ile istinat edip, her musibete karşı tahassun eder. İmanı, ona bir emniyeti tamme verir. Evet, her hakiki hasenat gibi, cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi, cebanetin dahi menbaı dalalettir. Evet, tam münevverül kalp bir abidi, küreyi arz bomba olup patlasa, ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki, harika bir kudreti i samedaniyeyi, lezzetli bir hayret ile seyredecek. Fakat meşhur bir münevverül akıl denilen, kalpsiz bir fasık feylesof ise, Gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der, evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi. Çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Evet, insan nihayetsiz şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde. Hem nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde, iktidarı hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi, eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise, Dairesi gözü hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir. Bu derece aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşere ibadet, tevekkül, tevhid, teslim ne kadar azim bir kâr, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür derk eder. Malumdur ki, zararsız yol, zararlı yola, velev on ihtimalden bir ihtimal ile olsa, tercih edilir. Halbuki, meselemiz olan ubudiyet yolu, zararsız olmakla beraber, ondan dokuz ihtimal ile, bir saadet-i ebediyye hazinesi vardır. Fısk ve sefahet yolu ise hatta fasıkın itirafiyle dahi menfaatsız olduğu halde ondan dokuz ihtimal ile şekavet ebediye helaketi bulunduğu icma ve tevatür derecesinde hadsiz ehli ihtisasın ve müşahedenin şehadetiyle sabittir ve ehli zevkin ve keşfin ihbaratı ile muhakkaktır. Elhasıl ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Öyleyse biz daima elhamdülillahi alet taati ve tevfik demeliyiz ve Müslüman olduğumuza şükretmeliyiz.